Diyabet görülme sıklığı en fazla olan ülkeyiz dünya üzerinde. Çok yaygın diyabet görülüyor. Tip 1 diyabeti tetikleyen ana faktör gluten intoleransıdır. Çölyak hastalığı tip 1 diyabetin görülme riskini tam 10 kat artırır. Ve bu klasik bilgidir. Artık kitaplara geçmiştir, literatür bilgisi değildir. Dolayısıyla tip 1 diyabeti olan tüm çocuklar çölyak hastası gibi kabul edilmelidir. Ve burada kan tahlillerine falan bakmanın bir manası yoktur. Bunu çok görüyorum çünkü. Tip 1 diyabet teşhis konuluyor. Çocuklara teşhis koyan hekim arkadaşlarım hemen gidiyorlar. Çölyak testleri, endomisyum, transglutaminaz vesaire gliadin bakıyorlar. Ve negatif çıkınca da diyorlar ki çölyak değil, ekmek yiyebilir. Bu büyük bir hata. Çünkü tüm laboratuvar uzmanı olan biyokimyacı arkadaşlarım beni teyit edecektir. Gluten intoleransı için bakılan testlerin hiçbirisi güvenilir değildir. En güvenilir olanı dahi %80 yalancı negatif sonuç verir. Bu kan tahlillerine bakarak bu çocuk çölyak değil diyemezsiniz. Çünkü elimizdeki klasik bilgiyle biz biliyoruz ki tip 1 diyabeti başlatan en önemli etken gluten intoleransıdır. Dolayısıyla tip 1 diyabeti olan her çocuğu biz gluten intoleransı var diye kabul etmeliyiz. Çölyak diye kabul etmeliyiz. Yani ekmekten, tahıldan uzak beslemeliyiz. Diyabet zaten. Dolayısıyla bu çocuklara şeker de vermemeliyiz. Karbonhidratlardan da uzak tutmalıyız. Nasıl besleyeceğiz? Bol yağ, bol protein, bol sebzeyle besleyeceğiz. Eğer bu çocuklara, tip 1 diyabetli çocuklara siz ekmek yedirmeye devam ederseniz arkasından başka hastalıklar da gelecek ve diyabeti bir daha asla kontrol altına alamayacaksınız. Bunu unutmayın.